Merhaba sevgili izleyenler, Teferruat'a hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yeni bir gün, yeni bir ay, yeni bir mevsim, yaz mevsimini geride bıraktık ve açıkçası öyle çok da iyi bir yaz mevsimi geride kalmadı. Ya inşallah sonbahar iyi geçer, iyi haberler alırız. Hani sonbahar gelince otomatikmen depresyona giren insanlardan değilsinizdir diye ümit ediyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Bugün yayının ana fikri olarak aslında ekonomideki mükemmel büyümemizden bahsedecektim. Çünkü TÜİK harika rakamlar açıkladı. Müthiş gidiyoruz, şahlandık gidiyoruz. Bundan bahsedecektim ama adalete dair önüme o kadar kötü haberler düştü ki peş peşe. Ama bununla beraber ülkede adalet ölmüşken sarayın, Erdoğan'ın adalet harikaymış, adalet sistemi kusursuzmuş gibi bir havaları var. Üstelik bir de Yargıtay binasının, yeni binasının açılışını yapmışlar. Öyle bir kafaları var ki ne kadar büyük, ne kadar gösterişli bina yaparsak adalet o kadar iyidir gibi. Halbuki bunda ciddi bir ters orantı var. Adaletin iyi olup olmadığını sadece şu ölçülerle arayabilirsiniz. Terazi doğru tartıyor mu? Herkes adalet karşısında eşit mi? Suçu ispatlanana kadar herkes masum mu? Suçun şahsiliği, suçun kanuniliği gibi en temel hukuki kaideler ne alemde? Bu soruları sorduğunuzda gerçekten karşınıza içler acısı bir manzara çıkıyor ama onlar hiç de öyle düşünmüyorlar. Diyanet İşleri Başkanı, Yargıtay Başkanı Erdoğan çıkmışlar, ellerini de açmışlar, adaletin ruhuna Fatiha demişler, adaleti gömmüşler tam anlamıyla. Sadece bugün karşıma çıkan haberlerle size bu kıyası göstereceğim. Öyle çok geçmişe gidip on yıllık, yirmi yıllık arkeolojik kazılar yapıp on yıl önce, yirmi yıl önce şu olmuştu demeye bile gerek yok. Sadece bir günde gördüklerimiz, okuduklarımız, sosyal medyada karşımıza çıkan haberler Türkiye'deki adaletin halinden hepimizi haberdar edebiliyor. Erdoğan diyor ki devletin dini adalettir, adalet devletin varlığının sebebidir diyor. Aslına bakarsanız çok doğru bir cümle kuruyor. Yani bir ülkenin dini olmaz normalde. Yani bir ülke Müslüman, Hristiyan, Yahudi, Budist vesaire olmamalıdır. Bir devletin, bir ülkenin dini adalet olmalıdır, eşitlik olmalıdır, özgürlük olmalıdır. Yani adaletin, eşitliğin, özgürlüğün olmadığı yerde zulüm vardır, haksızlık vardır, kötülük vardır, hırsızlık vardır ve hiçbir din de bunu emretmez zaten kullarına, inananlarına. Doğru mu? Doğru. Tabii Erdoğan'ın bu söylemiyle, prompterdan okuduğu bu cümleyle Türkiye'yi düşürdüğü durumu kıyasladığınız zaman ortada acayip bir durum var. Erdoğan burada da mı ateistlere çalışıyor acaba diye düşünmeden edemiyorsunuz. Yargıtay Başkanı Akarca yeni bir anayasa arayışını destekliyorlarmış. Kendisi birkaç gün önce de sosyal medyada açılan sahte hesaplardan muzdaripti. Sahte hesaplarla fenomen filan oluyorlar. Bunlar hiç hoş değil. Tık tuzakları, like tuzakları filan, bot hesaplar falan bunlara kafayı takmıştı kendisi. Şimdi de yeni anayasa arayışını destekliyormuş. Keşke önünüzde olan anayasayı, keşke önünüzde olan kanunları bile uygulasaydınız azıcık. Ülke böyle bir karanlığa gömülmeyecekti. Düğmesiz cübbede düğme arayan şahıslar, siz bu ülkeyi bu hale getirdiniz. Siz bu ülkeyi bu duruma düşürdünüz. Sizin elinize dünyanın en kusursuz anayasasını da versek sizden bir cacık olmaz. Çünkü sizin adalet diye bir derdiniz, bir niyetiniz yok. Diyanet İşleri Başkanı o da Yargıtay'ın yeni binasının açılışında konuşuyor ve yeni yargı yılı başlıyor Türkiye'de sevgili izleyenler. Diyanet İşleri Başkanı diyor ki Batı merkezli bilgi insanı ve hayatı dizayn ediyor. Batı merkezli bilgi insanı ve hayatı dizayn ediyormuş. İnşallah öyledir. İnşallah öyledir. Batı merkezli bilgi keşke Türkiye'de insanı ve hayatı dizayn edebilse. Keşke Diyanet İşleri Başkanı da o bilgiden birazcık nasiplenebilse. Ha, Batı merkezli Mercedes'e otururken sorun yok. Tabii Batı merkezli makam arabalarına kaba etlerini koydukları zaman hiçbir vicdan azabı çekmiyorlar. Hiçbir rahatsızlık duymuyorlar sevgili izleyenler. Batı merkezli dolardı, euroydu bunlara bayılıyorlar ama Batı'nın bilgisiydi, Batı'nın kültürüydü. Onları çok rahatsız ediyor. Çok rahatsız ediyor. Batı'nın ahlaksızlığına karşı şerbetlenmiş durumdalar. Yani şöyle diyeyim, Allah Batı'yı Doğu'nun ahlaksızlığından muhafaza eylesin. Kaldıramazlar. Alışamazlar, kabullenemezler, kabus zannederler. Erdoğan gece yarısı gözaltına alma, otelde, havalimanında yakalama gibi işlemlere son verdik demiş. Şu derin nefesim neler anlatıyor, neler söylüyor. Yurt dışında yaşıyor olmama rağmen hiçbir şey demek istemiyorum sevgili izleyenler şu konuda. Siz de bir şey demeyin. Başınıza bela almayın. Şu konuda söyleyecek çok şeyiniz var biliyorum. Söyleyecek çok şeyimiz var. Ama başka bir zamana saklayalım. Şimdi sizlerle peş peşe Türkiye'de adalet gerçekten ne durumda sorusuna cevap bulabileceğimiz birkaç haber paylaşacağım. İlki sevgili izleyenler, C H P Milletvekili Sezgin Tanrıkulu özellikle hak ihlalleri konusunda, insan hakkı ihlalleri konusunda hakikaten son derece tutarlı bir mücadele veren, kimsenin mahallesine, dinine, inancına, kimliğine, kişiliğine falan bakmadan ortada bir haksızlık var mı, adaletsizlik var mı diye mücadele eden bir milletvekili. Keşke sayısı daha fazla olsa. Bunu gönülden söylüyorum sevgili izleyenler. yedi aylık, bakın sadece yedi aylık hak ihlalleriyle alakalı bir rapor hazırlamış Sezgin Tanrıkulu. Bu rapora göre bin beş yüz altmış üç kişinin yaşam hakkı ihlal edilmiş. Yaşam hakkı ihlal edilmiş. Bakın adaletsizliğe maruz kaldı, gözaltına alındı, tutuklandı falan değil. Yaşam hakkı ihlal edilmiş. Maddi bir zarar vermekten çok öte bir şeyden bahsediyoruz sevgili izleyenler. Türkiye'de yedi ayda Sezgin Tanrıkulu'nun tespit edebildikleri bunlar. Ulaşabildikleri ya da ona ulaşanlar. Şimdi Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun paylaştığı şu haber, tek cümleyi okuyalım ve neler hissedeceksiniz sevgili izleyenler. Size nasıl gelecek kulağınıza?
sekiz aylık hamile kadının koğuşundaki dört kişi koronavirüs nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Bu cümlenin her ögesi Türkiye'de adaletin öldüğünü haykırıyor sevgili izleyenler. Bu cümledeki her bir kelime, her bir hece, taş olsun, kaya olsun, adaletimiz mükemmel filan diyen her kim varsa kafasına kafasına düşsün. sekiz aylık hamile kadının ne işi var cezaevinde? Hamile kadının ne işi var cezaevinde? Bu kadını cezaevine gönderen o Allah'ın belası savcılar, hakimler. Bu kadın bu haldeyken, bu durumdayken cezaevinde kalabilir raporu veren doktorlar, şunlar bunlar. Hakikaten çok merak ediyorum. Neye inanıyorlarsa, inandıkları bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Umursamıyorum da. Çünkü hiçbir karşılığı yok. Hiçbir inançta, hiçbir inançsızlıkta, hiçbir vicdanda, hiçbir ahlakta karşılığı yok bu vicdansızlığın. sekiz aylık hamile kadını cezaevine atmışlar. Birkaç gündür sosyal medyada bu kadının ses kaydı dolaşıyor sevgili izleyenler. Yaşadıklarını anlatmış. Ben dinleyemedim. Gördüm ama tıklayıp dinleyemedim. Benim dinlemeye kaldıramadığım o kısacık ses kaydını bu kadın her gün cezaevinde yaşıyor. sekiz aylık hamile, bütün kanunlara, bütün yasalara inat. Bu kadını cezaevinde tutuyorlar ve koğuşundaki dört insan koronavirüse yakalanmış, hastaneye kaldırılmış. Siz seksen bir ile seksen bir bin tane adalet sarayı yapsanız ne anlamı var, ne hükmü var ya? Yok yeni anayasa yapacaklarmış da, yok onu yapacaklarmış, yok bunu yapacaklarmış. Ya arkadaş, şu an sizin elinizdeki darbecilerin hazırladığı anayasa bile diyor ki, ceza kanunu bile diyor ki hamile kadın cezaevine atılamaz. Yeni doğum yapmış kadın cezaevine atılamaz. İnsanların yaşam hakkı vardır. Hasta insanlar, ağır hasta insanlar cezaevinde tutulamazlar. Bir insan suçlu dahi olsa yaşam hakkı vardır. Onu siz bu haktan mahrum edemezsiniz. Adaleti intikam amacıyla kullanamazsınız diyor. Ama artık diyebileceğim hiçbir şey yok sevgili izleyenler. Artık her şeyi göze almışlar. Kendi koltukları, kendi saltanatları için memleketi cehenneme çevirmeyi göze almışlar. İnsanların ölmesi, insanların hayattan bezmesi, insanların intihar etmesi filan umurlarında değil. Artık öyle bir noktaya gelmişler ki söz kâr etmiyor. Tutuklu ailelerine para yardımı suçundan on ikisi kadın yirmi altı kişiye daha gözaltı. İnsanlar tutuklanmışlar. Diyelim ki bu insanların tamamı suçlu. Ve bu insanların çocukları var. Anne tutuklanmış, baba tutuklanmış, çocuklar var. Baba tutuklanmış, anne ve çocuklar var ve zor durumdalar. Maddi olarak zor durumdalar. Normalde devlet zor durumda bırakmamakla görevli. O çocukların bir suçu yok ki. Hani suçun şahsiliği diye bir ilke vardı ya. Sonra birileri çıkıp diyor ki biz bu çocuklara, bu ailelere yardım edelim. Suç mu? Değil. Aksine takdir edilecek bir davranış. Aksine alkışlanması gereken bir şey. Ama gelin görün ki Türkiye'de suç.
Sonra adalet şöyleydi, adalet böyleydi, zevzek zevzek konuşuyor. Yargıtay Başkanı, Diyanet İşleri Başkanı, Cumhurbaşkanı hepsi birbirinden leş gibi cümleler kuruyorlar. Bu arada sevgili izleyenler, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki adli yılı açıldı. Hayırlı uğurlu olsun, ülkemize adalet getirsin inşallah. İktidarın yargıda reform yaptık söylemine karşın yargıya güvenenlerin oranı yüzde otuz sekize kadar gerilemiş. Bu yüzde otuz sekiz ne biliyor musunuz aynı zamanda? Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığını onaylayan insan oranı. Erdoğan'ın şu anda Cumhurbaşkanlığı yapma şeklini onaylayan oran yüzde otuz sekiz. Yargıya güvenenlerin oranının da yüzde otuz sekiz çıkması tesadüf değil herhalde. Çünkü ortada güvenilecek bir yargı yok. Ortada birilerinin tehdit amaçlı sopa olarak kullandığı, silah gibi kullandığı bir yargı sistemi var. Güvenenler yargıya değil Erdoğan'a güveniyorlar. Korkanlar yargıdan, adaletten değil Erdoğan'dan korkuyorlar. Buyurun, buyurun şöyle bir adalet sistemine, şöyle bir yargıya kim güvenir sevgili izleyenler? Sokak köpeğine beş el ateş etti, bir mermide on yaşındaki çocuğa geldi, serbest bırakıldı. Çocuklar parkta oyun oynuyorlar. Orada bir köpek var. Çocukların yanında bu köpek bu arada. Yoldan geçen adama havlıyor. Adam da emekli bir polis memuru. Yanında da tabancası var. Beş el ateş ediyor köpeğe. Ve mermilerden birisi sekiyor. on yaşındaki kız çocuğunun koluna isabet ediyor Allah'tan. Allah'tan koluna isabet ediyor. Neyse ki çocuk ayakta tedavi edilebiliyor. Neyse ki köpeği öldüremiyor adam. Sonra e, tahmin ettiğiniz gibi işte gördü, serbest bırakılıyor. Beklediğimiz şey oluyor. Ne olması lazım? Böyle, böyle birini tutuklamak için, böyle birini toplumdan uzak tutmak için daha ne yapması lazım acaba? Ne yapmış olsaydı sizce serbest bırakılamazdı? Cevabını biliyorsunuz. Kimlerin serbest bırakılmadığını, kimlerin günlerce gözaltında tutulduğunu, cezalandırma metodu olarak insanları ekstra ekstra süreler alarak gözaltında tuttuklarını, işkence yaptıklarını biliyorsunuz, kimlere bunların yapıldığını. Sokak ortasında bir sürü çocuk varken çocuk parkının orada başka başka insanlara zarar verebilir böyle birisi serbest bırakılıyor. Ve Türkiye'nin ekonomik şahlanışı sevgili izleyenler, Türkiye İstatistik Kurumu demiş ki Türkiye yılın ikinci çeyreğinde yüzde yirmi bir nokta yedi büyüdü. Büyüdü arkadaş, yapacak bir şey yok. Türkiye İstatistik Kurumu açıklamış. Koskoca Türkiye İstatistik Kurumu yalan mı söyleyecek? Ulan <laughs> Türkiye İstatistik Kurumu'nun genel tavrı Erdoğan'a karşı şu. Ne vereyim abime? Ne vereyim abime? Ne istiyorsunuz? Nasıl bir şey hazırlayayım? Nasıl bir rakam istersiniz? Böyle küsuratlı bir şey olsun ki daha inandırıcı olsun. Yani Alman ekonomisi küçülmüşken yüzde üç buçuk filan, Amerikan ekonomisi küçülmüşken biz büyüyor görünelim ama küsuratlı bir şey yazalım ki inandırıcı olsun. yüzde yirmi bir nokta yedi yazalım. Efendim isterseniz yüzde yirmi beş falan da yazabiliriz. Ne olacak ki? Parmaklarımızın ucunda. Çok rahat Türkiye'nin ekonomisini yüzde otuz beş büyümüş de gösterebiliriz. Ama burada soracağımız soru şu. Sevgili izleyenler, nasıl?
Hissediyor musunuz yirmi bir nokta yedilik bir büyüme? Nasıl? Yani size nasıl geliyor? Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu yirmi bir nokta yedi büyüdük der de Bakan Elvan boş durur mu? Tabii o da yapıştırmış cevabı. Gelir dağılımı adaletini daha da iyileştirecek bir büyümeyi sürekli kılmanın çabasındayız. Şimdi yirmi bir nokta yedi büyümeye inanmamızı bekliyor. Amaçlarından en önemlisi de bunu sürekli sürdürülebilir bir büyüme. Yani önümüzdeki yılların her altı ayında bir böyle yirmi bir olsun, yirmi iki olsun, yirmi beş olsun falan büyüyebiliriz. Buna hazır olun diyor. Çünkü biz bunu sürekli kılmayı amaçlıyoruz diyor. Yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun grafikeri oturacak. Kaç yazayım abime? yirmi üç yazayım abime. Hatırlayın geçen hafta konuştuk. Erdoğan ne dedi? Yeni bir şahlanışın içindeyiz dedi. Oradan o asisti gönderdi. E, Türkiye İstatistik Kurumu da göğsünde yumuşattı, gol attı. Öyle. Ve gelelim seçim barajı konusuna sevgili izleyenler. M H P lideri Devlet Bahçeli'den seçim barajı açıklaması yüzde yedi olarak tescillenmiştir diyor. yüzde yedi M H P'nin geçebileceği sınır olarak görüldüğü için yüzde yedi. yüzde beş de konuşuldu bir ara. Dediler ki yüzde beş yapmayalım, o kadar da kendimizi ezmeyelim, o kadar da kendimizi gömmeyelim dediler. Ama yumurtaya can veren Rabbime şöyle bir niyazım var sevgili izleyenler. İnşallah yüzde yediyi de geçemezler. Bu baraj Devlet Bahçeli için, M H P için indirildi. Yani olur mu olur, hayırlısıysa inşallah yüzde yediyi de geçemesinler de şöyle hani ne derler, ibretlik bir cevap olsun, ibretlik bir hale düşsünler istiyorum. Böyle altı nokta dokuzda falan kalabilirler yani, hiç fena olmaz. Ama Cumhur İttifakı tamamen bu konuda e, kafaları berrak değil. Hepsi böyle anlaşamadılar. Büyük Birlik Partisi diye bir parti var biliyorsunuz. Cumhur İttifakı'nın en cücük ortağı. Mustafa Destici diyor ki seçimlerde baraj uygulamasını doğru bulmuyoruz. E biz ne olacağız diyor. E biz ne olacağız? M H P yüzde yedi hadi falan filan da biz ne olacağız? yüzde bir alıyoruz diyor en fazla. E ne yapalım? Baraj hiç olmasın diyor. Bana kalırsa da baraj gerçekten olmasın. Olmasın canım, niye oluyor yani? En küçük siyasi partiler bile eğer toplumda bir karşılığı varsa, milletvekili çıkarabilecek kadar bir karşılığı varsa onlar da bir milletvekili çıkarsınlar, mecliste temsil edilsinler. Hiç fena olmaz. Ama bu seçim barajının yüzde on olmasındaki amaç demokrasi falan filan olmadığı gibi yüzde yediye düşürmeleri de demokrasi değil. Mustafa Destici'nin seçim barajını doğru bulmuyoruz demesi de demokrasi niyetiyle değil. Kendisi o kadar oy alabildiği için. Eğer kendisi de yüzde altı, yüzde yedi oy alıyor olsa yüzde yedi gayet güzel diyecekti yani. Şimdi iktidarda durum bu sevgili izleyenler. Bütün göstergeler, bütün anketler, iktidarın içindeki o kıpırdanmalar filan bize gösteriyor ki iktidar gidici. Eğer olağanüstü bir şey olmazsa, eğer bir çılgınlık yapmazlarsa ki inşallah olmaz. Olmamasını temenni ediyorum. Diğer taraftan peki muhalefette durumlar ne? Muhalefet ülkeye umut verebiliyor mu? Şöyle bir haber çıktı bugün karşıma. Mesela bu muhalefet için önemli bir sınav. C H P'li Fethiye Belediye Başkanı kendisini eleştiren vatandaşa dakikalarca küfretti. Ses kaydı var sevgili izleyenler bunun. Vatandaş eleştiriyor.
Fethiye Belediyesi'nin basketbol takımının kötü yönetildiğini ve belediyenin bir şekilde buna müdahale etmesi gerektiğini söylüyor. Bakın, Fethiye Belediyesi'nin basketbol takımı var. Takım kötü gidiyor. Bunu eleştiriyor. Belediye başkanı sen karışma, bu konulara girme falan filan diyor. Mesaj gönderiyor. Sonra da telefonla arayıp on dakika boyunca on dakika içinde altmış sekiz kez küfrediyor karşısındaki muhatabına, vatandaşa. Vatandaş yargıya götürmüş konuyu haklı olarak. Tabii ki bu sadece yargının konusu değil sevgili izleyenler. Bu aynı zamanda C H P'nin de bir imtihanı. Muhalefet partileri halka umut olmak istiyorlarsa bugünden doğru işaretleri, doğru mesajları vermeliler. Yarın bir gün olur da iktidara gelirlerse ve gerçekten güç ellerine geçerse neye dönüşecekler? Bugün muhalefetteyken bunu yapan bir belediye başkanı, iktidarın belediye başkanı olsaydı, iktidarın partisinden belediye başkanı olsaydı acaba vatandaşa neler yapacaktı? Almanya'da sel felaketinden etkilenen kişi ve şirketlerin kayıplarının yüzde seksenini devlet ödeyecek sevgili izleyenler. Belli durumlarda kayıpların tamamı ödenecek. Hasarın büyüklüğüne göre ya da sigorta şirketiyle yapılan anlaşmalara göre bir şekilde devlet yüzde yüzünü de karşılayabilecek. Bütün hasarı karşılayacak sevgili izleyenler. Almanya'dan bu konuda almamız gereken çok ders var. Bu sadece hükümetin başarısı falan değil sevgili izleyenler. Çünkü bu yüzde seksen var ya, bunun bir kısmını eyaletler karşılıyor, kalan kısmını merkezi hükümet karşılıyor. Burada belediyelere de düşen görevler var. Yani burada sistem doğru çalışıyor. Almanya'da aylarca hükümet kurulamıyor mesela. Ya da Avrupa'nın başka bir ülkesinde aylarca, belki bir buçuk iki yıl hükümet kurulamıyor ama devlet sistemi düzgün işlemeye devam ediyor. Çünkü partilere ya da kişilere bağlı değildir devlet sistemi, olmamalıdır. Yani halk zor durumda kaldığında ee, Cumhurbaşkanından talimat gelmedi, mal gibi bekleyelim diyen bakanlarla olmaz o iş. Böyle her lafa başlarken Cumhurbaşkanımızın emir ve talimatları doğrultusunda biz de gittik yangına bir bardak su döktükle olmaz o iş. Almanya'yı yöneten isimle alakalı bir durum değil sevgili izleyenler. Türkiye'nin Almanya'dan öğrenmesi gereken gerçekten çok fazla şey var. Bunu aşağılamak, hor görmek, hakir görmek için söylemiyorum. Bakın burada bir sistem var ve doğru işliyor. Başarılı bir şekilde yürütülüyor. Tabii ki bunun dayandığı çok sağlam temeller var. Türkiye eğer içinde bulunduğu karanlıktan, bataklıktan çıkmayı istiyorsa, istiyorsak sadece A K P zihniyetini değiştirmekle olmayacak bu. Aynı zamanda en doğru örneği bulup taklit ederek, öğrenerek öyle başarmalıyız. Bakın bir örnek daha paylaşacağım sizinle. Altındağ'da biliyorsunuz Suriyelilere linç girişimi olmuştu. Büyük bir saldırı olmuştu. Çok şükür ucuz atlatıldı. İnşallah yeniden olmaz bu. Şimdi bu olaylar üzerine İçişleri Bakanlığı yeni karar almış. Ankara'daki Suriyeliler kayıtlı oldukları illere gönderilecek diyor. Pardon da neden kayıtlı oldukları illerde değiller ki? Sizin nasıl bir sisteminiz var? Ya lütfen gelin bu konuda da Almanya'dan bir ders alın. Almanya'da epey bir mülteciye ev sahipliği yapıyor ve öyle bir sistemleri var ki buraya birisi mülteci olarak kaydolduysa sevgili izleyenler, öyle sistemden kaçması mümkün değil. Dil kursuna gidilecek, gideceksin. İş aranacak, aranacaksın. Şu şehirde yaşayacaksın, yaşayacaksın. Çocukların okula gidecek. Bir ailenin çocuğu üst üste okula gitmezse, devamsızlık yaparsa, geç kalırsa hayırdır?
Diye sorarlar, hesap sorarlar, takip ederler. Öyle kolay bir şey değil bu. Sistem düzgün çalışmak zorunda. Zaten bu bir problem bu. Çözülmesi gereken bir problem. Sistemsizlik iyice içinden çıkılmaz hale getiriyor. Ne yazık ki. Leman'ın yeni kapağı acı bir gerçeği yüzümüze vurmuş sevgili izleyenler. Marmaris yanarken ciğerlerimiz yanıyor, Ovacık yanarken diğerlerimiz yanıyor. Genelleme yapmadan iyi örnekleri istisna ederek ne yazık ki ülkenin başka yerlerinde orman yangınları çıktığında aynı hassasiyetin, aynı kamuoyu etkisinin oluşturulamadığını söyleyelim ve bundan ders alalım. Hala Bitlis'te, Bingöl'de, Tunceli'de, Dersim'de, Ovacık'ta ormanlar yanmaya devam ediyor. Oradakiler de ağaç, oradakiler de orman, orası da bizim memleketimiz, orada da canlar var, orada da çevre yok oluyor. Ama ne yazık ki bir tutarsızlığımız, bir dengesizliğimiz söz konusu. Acı ama gerçek. Sevgili izleyenler, bugünlük de bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle yirmi ikide yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.